Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bu benim ilk videom bu kanalda. Bugün 5 karakter bu maçta oynayacağız. Pardon, bu modda oynayacağız haritada. Şimdi ilk Shelly'den başlayacağım. Bu arada arkadaşlar bazı kardeşlerimiz beni biliyor zaten. Benim adım Mahmut. Benim diğer kanalımda video çekiyorum. Ama artık bıraktım kanalı. Bir yeni kanal açmak istedim. Her neyse. Şimdi hemen başlayalım. Bu kutu alalım şimdi. Biri var mı burada? Yok. Ha, varmış. Jackie mi bu? Yok, Jesse. Jesse. Tamam. Easy. Hemen şu iki kutuyu alalım şimdi. Bu arada 6 kişi kalmış. Bunu yapmak istemedim de. Yanlışlıkla OT'ye bastım. Tamam. Şöyle hemen ben baza odaklanacağım. Ultisi var da. Tamam. Aa, öldü. Canı çok ağır. Burada Jackie varmış. Az kalsın ölüyordu. Rico bayağı iyi oynuyormuş ha. Öldürdüm. Şimdi bu 40 rank yaptım bile. Neyse. İkinci karakter Colt. Şimdi hemen başlayalım.
Edgar var, Crow var. 3 tane Edgar var. Hemen şu kutuyu alalım. Bu hızlı mı? Aa, bir dakika, bir dakika. Ama bu ne yapıyor Kenji ya? Bu salak gibi ya. Hemen bu kutuyu alalım. Ya abi ya, bu ne? Az kalsın ölüyordu. Neyse. Üçüncü karakter ne alayım? Üçüncü karakter Rico alayım. Pardon. Zaten botlar geliyor. Bilmiyorum. Hani iyi gelmesi, botlar iyi gelmesi iyi. Bu Rico bot zaten oynamıyor ki. Bu arada arkadaşlar like atmayı unutmayın. Şimdi Frank aslında öldürebilirim. Şöyle ultim doldu zaten. Gelirse ultiyi basacağım. Ha, tamam, öldürdüm. Şu yükü alabilir miyim? Aldım, tamam. 5 kişi kaldı. Şurada Max var. Aa, öldürecek beni, öldürecek. Oha! Öldürdüm. Öldürdüm ya gerçekten. Heyecanlı. Şimdi. Burada kimse var mı? Burada orada Edgar var. Gelirse gadget'a basmaya çalışacağım diyeceğim de. Tamam, bu maçı kazandık. Easy. Şimdi. Dördüncü karakter Stu. Bu arada arkadaşlar sadece Brawl Stars video çekmeyeceğim. Başka onlara çekeceğim. Böyle söylemek istedim. Şimdi şu kutuyu alalım. Orada Kenji var.
Öldü zaten. Ölmedi mi? Yok artık. Nasıl ölmedi? Öldü mü o yoksa ölmedi mi? Abi nasıl ölmedi ya? Galiba öldü herhalde. Bilmiyorum. Bu Spike. Abi ben niye süper attım? Neyse. Bu sonuncu karakter. Ben sonuncu karakter bilmiyorum ya. Ne oynamak istiyorum? Kenji. Kenji oynayalım. Tabii ben bazı karakter oynamıyorum da. Kenji yani 100 kupa. Fazla oynamıyorum bu Kenji. Bazen en yüksek kupalarda yani 500 kupa falan karakteri oynuyorum. Şöyle hemen alalım bu kutuyu. Böyle. 8 kişi kaldı. Bu niye bunlar kimse almıyor? Şöyle hemen. Orada Cucu var. Ay Dynamike, Dynamike. Tamam, güzel. Abi az kalsın ölüyordu ya. Abi ya bu ne ya? Neyse. Evet arkadaşlar, umarım video beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. İkinci videoda belki yarın gelebilir. Brawl Stars'a. Brawl Stars olacak yarın. İkinci video. Her neyse. Like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bye bye.